Selam, ben Patikolog. Bugün size video edit yapmayı göstereceğim. Herhangi bir video düzenleme uygulamasından yardım alabilirsiniz. Bir sürü uygulama var. Bu videoda inshot üzerinden göstereceğim. Müziği de Spotify, YouTube gibi platformlardan indirebilirsiniz. Video edit yapmak için ilk olarak tabii ki videolara ihtiyacımız var. Şimdi Pexels uygulamasından telifsiz videoları indireceğim. E, arama butonuna anahtar kelimeleri İngilizce olarak yazarsanız istediğiniz videolar karşınıza çıkar. Videoları indirdik. Hemen video düzenleme uygulamasını açıyoruz. İndirdiğimiz tüm videoları seçeceğiz ve daha sonra düzenleyeceğiz. Videoları keserek ve hızlandırarak sürelerini azaltıyorum. Böylece edit sürecinde videoların tamamına hakim olabilirim. Zaten şarkı ekledikten sonra sürelerini tekrar değiştireceğiz. Şimdi videoların renklerini ve filtrelerini ayarlayacağız. Böylece videolar benzer renklere sahip olup daha bağlantılı gözükecekler. Videoların yerlerini değiştiriyorum. Olay örgüsüne göre sıralayabilirsiniz. Şimdi şarkı eklememiz gerekiyor. Spotify'dan ya da YouTube'dan güzel bir şarkı bulalım. Hazır yapılmış çalma listeleri var. Buradan kolaylıkla trailer müzikleri bulabilirsiniz. Şarkı ekledikten sonra video sürelerini ritme uygun olacak şekilde tekrar değiştiriyoruz. Sözleri ekleyelim ve son kez kontrol edelim.